Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival'a, hayatta kalmaya tekrardan başlıyoruz. Uzun aradan sonrasında arkada Minecraft'ın müziğiyle umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Öncelikle bayramınızı kutluyorum. Umarım iyi bir bayram geçirmişsinizdir ya da geçiriyorsunuzdur. Videoyu yarın atarsam eğer. Bugün deprem oldu arkadaşlar. İstanbul'dayım ve artçılar olmaya devam ediyor. Kayda alıyorum. İşte sohbet muhabbet olsun. Hem de kafa dağıtmalık hem de YouTube'a bayağıdır video atmıyordum aktif. Onları da e, yapmak için tekrardan oyun oynamaya başlıyoruz. Let's play'lere başlıyoruz. Arkadaşlar deprem on ikide falan oldu. dört falan oldu. Salladı bir on beş yirmi saniye boyunca. Sonra aşağı indik çıktık. Sonra artçılar olmaya devam etti. Bir tane daha hissettim ben ama e, daha çok şehrin içerisinde daha çok hissediliyor şu anda artçılar vesaire. Silivri merkezi deprem. Buraya vurdu dört. E, sonra altı oldu. O dışarıdaydık o zaman. E, müziği kısalım biraz. Sonrasında ise Büyükçekmece merkezli oldu. Şimdi de bakalım daha fazla beklenmediğini söyleyen var. Şu saatten sonrasında saat şu an dört buçuk falan. E, bu saatten sonra eğer daha büyük deprem yaşarsak, yani altının üstünde bir deprem yaşarsak da Büyük İstanbul depremini tetikleyeceğini söylüyorlar. Öncüsü olabilir diyorlar. Ama eğer düşük artçılar olmaya devam ederse e, bu deprem bu şekilde ilerlemeye devam eder diyorlar. E, ve azalır diyorlar. Her an deprem olabilir. E, her an problem olma ihtimali var ama yapacak bir şeyimiz yok. Yani ne yapalım? Şu an hava da çok soğuk. E, normalde iki üç gündür hava sıcak. Güneş tepede. Ama bugün e, dışarı çıktığımızda popomuz donuyordu. Ben biraz daha yüksek bir yerde olduğum için e, hava oldukça soğuktu. E, şimdi ise evdeyiz. Bakalım işte bu videoyu çekiyoruz. Minecraft Survival'a üç beş tane mod yükledim. Daha güzelleştirsin diye. E, ama onun dışında normal survival enerjisini bozacak bir modumuz yok. Ee, ya şöyle bir şey var. Ben YouTube'u hoşuma gittiği için yapıyorum. Konuşmayı sevdiğim için yapıyorum. İletişim kurmak için yapıyordum. Merhaba. Öncelikle isimler yazıyor mu bu arada? Evet, Willy, evet isimler yazıyor. Ben Minecraft'ı yani iletişim kurmak için çekiyordum. Ee, arkadaş edinmek için çekiyordum ve şunu fark ettim. Ben videoları üretmeyi azalttım. Çünkü iyi bir içerik olmasını bekliyordum. Yani az izlenmemek için sık, ya az izlenmemek için uygun içeriği bekliyordum ama böyle bir şey yok arkadaşlar yani. Bunu fark ettim. Şimdi ben az da izleneyim, çok da güzel bir video çekeyim. E, kendim iyi olayım yani, çünkü bana video çekmek iyi geliyor. Şimdi ben video çekmezsem, video çekmeye ara verirsem kendimi kötü hissetmeye başlıyorum. İçerik arayışına giriyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum, montaja uğraşıyorum. Olmuyor öyle. E, bu yüzden arkadaşlar e, herhangi bir video da olur. Yani Minecraft Survival örneğin devam. Minecraft Survival için zaten ben her türlü videonun her videoma montaj eklediğim için, her videoyu kestiğim için her türlü montajlı oluyor. Yani benim yaptığım en kötü video bile montajlı oluyor. Yani emek verilmiş oluyor. Bu yüzden e, artık bu saatten sonra kafamı çok fazla takmayacağım. Bu videoyu niye çekiyorum? Survival başlığı altında sohbet muhabbet olsun diye. Zaten bu deprem konusundan ve e, yirmi üç Nisan'a girmemden anlamışsınızdır. Maksat sohbet. Saçlar diyeceksiniz. Saçlar, yavaştan başlayalım bu arada. Saçlar nerede diyeceksiniz. Arkadaşım, e, arkadaşlarım.
E, saçlar şöyle oldu. Ben bir ara duşa girdim. Arkadan bir Minecraft sesi de gelsin bu arada. Ben biraz yükselteyim şunu. E, ben duşa girdim, tamam mı? Duşa girdiğimde ise tıraş makinesini yanıma aldım abi. Tıraş makinesi de çalışmıyordu. Dedim ulan sen mi çalışmıyorsun? Madem çalışmıyorsun, aldım hocam makası elime. Saçları girişmeye başladım. Tamam mı? Normalde yanları kesecektim tıraş makinesiyle sadece. Yani yanlara şekil vereyim. Saç çok düzensiz e, çıkıyordu. Biliyorsunuz saçları önceki videolardan zaten. Dedim öyle keseyim. Kötü olmaya başladı abi. Hani beğenmedim. E, sonrasında ise dedim biraz daha keseyim makasla. Kestim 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 abi, gangsta'ya benzedim. Hani Prison Break'te adam e, sırtına dövme yapıyor ya, ya da şey üstüne dövme yapıyor ya hapishanenin e, krokisini. Çok ses çıkıyor bu arada. Hapishanenin krokisini dövme yapıyor ya. Ben de abi saçlarımda gangsta gibi, Grove City çocuğuymuşum gibi G T A'da. Saçlarımda böyle hapishane krokisi gibi ya da mahalle krokisi gibi şekiller çıkmaya. Makas da keskin. Orayı kesiyorum, burayı kesiyorum, kulağımı kesiyordum az kalsın falan. E, neyse e, en son babam geldi. Makineyi yaptı. Makine yağsız kalmış vesaire. O yapınca hemen şey yaptık. Kendimize geldik efendim. Bayağı kısaydı normalde ama bu daha uzamış hali. Ya şimdi önemli değil. Ben zaten e, çok fazla saç şekline takan biri değilim. Bir işimize yarıyor mu? Hayır, yaramıyor açıkçası. Bu arada taş kazalım. Yani bu yüzden çok kafaya takılacak bir şey değil. Saçımız e, kısa olsa ne olacak yani? Önemli olan yüzün güzelliği, sağlığımızın yerinde olması. Kökü bizde sonuçta yani. Her türlü uzuyor arkadaşım. E, bu yüzden sıkıntı yok. Her türlü uzayan bir şeye de çok kafayı yormaya <laughs> gerek yok. Bazı insanlardan depresyonda mısın? İyi ol, moralini bozma gibi şeyler geliyor. Ya moralimi niye bozayım? Yani kısa saç da gerçek değil mi sonuçta? Kısa saç da bir gerçek. Millet saçını uzatacak diye bir şey yok. Ki ben e, erkeklerden de kadınlardan da kısa saç yakıştığı insanlar tanıyorum yani. Yakıştı değil abi, şekil oldu. Yakışır ama hem aynı zamanda şekil olur. Ve kendine özgü bir şeydir. Herkeste cesaret yoktur işte. Herkeste cesaret olmadığı için de insanlar bu şeyi kötü olarak algılıyorlar. Saçın kısa olması da kötü bir şeymiş gibi algılıyorlar ama hayır, öyle bir şey yok. E, saç kısa olabilir. Ee, böyle bir şey mümkün. E, çok kafanızı takmayın. Böyle insanlar e, kısa saçlı karşınıza çıktığı zaman bir sebebi var. Benim sebebim buydu. Sebebimi anlattım. Ama e, tabii insanlar düşünmek, yani düşündükleri için tabii ki karşısındakini böyle şeyler soruyorlar. Özellikle bir yakınımız, büyüğümüz şey dedi bana, kafana takma tamam mı? Ya ben elimle kestim saçımı. Elimle saçım böyle. Kafama niye takayım ki? Tabii bu işin depresyon gerçeği de var. Ama depresyon saçlarımı kesmeye iten bir şey değildi. Kafama taktığım şeyler var ama bu kafama taktığım şeyler yüzünden saçlarımı kesmedim. Saçlarımı sıkıldığım için kestim. İnatlaştığım için kestim. Çünkü tıraş makinesi çalışmayınca ulan sen misin ben miyim lan dedim. Yani şey vardı da İstanbul sen mi ben mi lan gibi. Dedim sen misin ben miyim lan, madem çalışmıyorsun ben de makas kullanırım, alternatife giderim diye makasla aldım kestim vallahi ya. Hiç kusura bakmasın. Hiç kusura bakmasın kardeşim. Çalışacaksın. Çalışacaksın birader. Neyse sonrasında çalıştı işte. Bu hale geldik. Ee, zaten uzayacak. Zaten askerlik de var ileride. Askere de gideceğiz. Askerde zaten her gün keseceğiz. Sakal bıyık. Ee, sakal bıyık da vardı. Hafiften çıkmaya çıkıyordu. Birazcık baby face, baby face'imdir. O yüzden çıkması güzel bir şey. O da çıkıyordu. E, onu da kestim. O biraz çirkin. E, baby face yakışıyor bana daha çok. Bu arada şey bulduk. Bundle bulduk. Hatta oyunu Türkçe'ye alalım. Türkçe'ye alalım oyunu.
Neymiş bu? Kese. Kese abi. Kese bulduk. Kesenin içine eşya koyabiliyoruz böyle. Çıkartabiliyoruz. Harika. Tamam, keseyi şuraya koyalım ya. Keseye şu an ihtiyacımız yok. Kendimize mesela şapka bulduk hatta. Ya durumlar böyle. E, değişen bir şey yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim bu arada. Instagram'da falan görmediyseniz e, kendime monitörü aldım. Normalde bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekizde kayıtlar alıyordum. Ben berbat kayıtlar alıyordum. Şu an kaliteyi nasıl bilmiyorum. Kalite nasıl bilmiyorum. Ama şu anda art bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlükte F P S oyunlarını da yüz altmış beş hertz sıfır beş M S'te oynuyorum. Bu da ne demek? Az gecikme, daha akıcı bir oyun ve daha kaliteli bir oyun anlamına geliyor. yirmi dört inç bir monitörüm var. Merak edenler varsa açıklama kısmında monitörün ismini koyayım ben. E, ikinci elden buldum. İkinci elden uyguna buldum arkadaşlar. Fiyatı söylenmez şimdi. İkinci elden uyguna buldum çok şükür. E, temiz bulduğumu düşünüyorum. Şu ana kadar üzmedi beni açıkçası. Kullanıyorum. E, ve gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu arada şurada mağara var. Mağaraya gidelim. E, gayet memnunum. Ben uzun süredir yüksek çözünürlük bin dokuz yüz ve bin seksen monitör asla evimde görmedim. İnternet kafede falan görmüşümdür yüksek hertz. Yüksek hertz benim için de önemli çünkü ben F P S oyunlarında bir yeteneği olan bir insanım. Doğuştan ana, en azından arkadaşlarımın söylediği bu şekilde. F P S oyunlarında yeteneği olan bir insanım, yatkınlığı olan bir insanım ki çocukluğumda da F P S oyunları oynamış bir insanım. Yani doğal, e, kendiliğinden e, bir sevgim var. Az çok oynuyorum bu arada. Değişik bir e, gölge şeyi gözüküyor mesela, değişik. Şimdi monitörün tek hatası olabilir. Böyle gölgeler bende şey katman katman gözüküyor. O niye öyle bilmiyorum. Sizde de öyle değil herhalde. Diğer monitörde öyle gözükmüyor herhalde. bin dokuz yüz bin seksen diye olabilir bak. E, olmayabilir. Ulan monitörü övdük. Sıkıntı çıktı. Neyse bir şey yok, bir şey olmaz. Hem de e, videolarda artık videoları daha kaliteli atmamı sağlayacak. Canlı yayınların daha kaliteli olmasını sağlayacak. Bu, bu arada canlı yayınları bekliyorum sizi. Canlı yayınlara gelirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Her gün neredeyse Kick'te canlı yayın açmaya çalışıyorum. Sizleri de bekliyorum efendim. Beraber gelin canlı yayın yapalım, takılalım, eğlenelim, e, makaramızı yapalım, sohbetimizi yapalım. Sarıyor hocam. O yüzden bekliyorum sizi. E, gelin. Yani işler böyle, durumlar böyle. Daha ne diyelim ki? Daha ne anlatalım ki? Sizde durumlar nasıl arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Bakın bu YouTube'da çok fazla yapılan bir şey değildir. Normalde atarlar, e, yorumları atarsanız kimse okumaz ama ben sizle etkileşime geçmeyi seviyorum ki bir yandan bana bu etkileşim olarak da kanala yarıyor. Eyvallah ama o başka bir konu. Başka videonun konusu. İşin başka bir tarafı. Merak ediyorum. Bu videoyu izleyen bir kişi, iki kişi, üç kişi, kaç kişi varsa nasılsın? Nasıl gidiyor? İstanbul'da yaşıyor musun? Depremden haberin var mı? Bayram nasıl geçiyor? Hayat nasıl gidiyor? Okul okuyor musun? Sınavlar nasıl? İşler nasıl? Manitanla aran bozuldu mu? Manitanla aran iyi mi? Evlenecek misin? Nişanlanacak mısın? Bunların hepsini yazın ama A'dan Z'ye bir şeyler yazın. Bir şeyler anlat, konuşalım beraber. Cevap vereceğim biliyorsunuz. Ben her yoruma cevap veren biriyim ki yorumları okumayı seven biriyim. Bundan kaynaklı sizden destek değil, e, cevap bekliyorum. Destek de bekliyorum. Orası ayrı konu. Videoyu beğenirseniz çok iyi olur benim için. E, bu arada çok güzel Cherry Blossom şeyini, neydi adı? Biyomunu çok seviyorum. Yani biyomu diyebiliriz, ağaçlarını çok seviyorum diyeyim. Ee, çok tatlı ağaçlar. Birazcık daha kasayım. Sapling'ini alırsak aslında bizim işimize yarar. Eve yapacağımız yerde falan e, işimizi görür. Tek bir kulağa çıkartayım. Acil bir durumda e, tepki vermek için.
Şimdi şu çiçeklerden alabildiğimiz kadar alalım mı? Böyle burada kalsın biraz ama biz alabildiğimiz kadar alalım. Kaç tane? altmış dörtlük almışım zaten. Ee, başka ne var? Sapling alacaktım değil mi ben? Sapling'im yok. Şuradan. Heh tamam, pembe yapraklar. Yo şu tamam. Düşmeye devam edecektir diye tahmin ediyorum. Heh şurada düşmüş. dört tane var. Harika. Yani toplamda aa yedi tane. Çok fazla düşmüş. Güzel. Ha burada da düşmüş. E tamam, buradan gidebiliriz. Bu ağaçların yaprakları yavaş yavaş düşecektir zaten. Biz ilerlemeye devam edelim. Köp, köy de orada vardı. Aslında köyde demirci falan varsa demir bulabiliriz bu arada. Köyü şey yaptık ama vadi falan da var. Aşırı güzel bir yerde doğmuşum. Vadi var, köy var, Cherry Blossom var. İnanılmaz bir yerde doğmuşum bu arada. Çok güzel, çok tatlı da köy nerede lan? Biz köyü nerede bıraktık abi? İleride mi kaldı, geride mi kaldı? Benim yön bilgim de kötü. Şuradan mağaradan girdim, şuradan çıktım. Acaba şu tarafta falan mı? Kafam şu an aşırı karışık. Yani normalde bu arada Minecraft Survival Part İşte Minecraft Survival çok fazla izlenen bir seri değil ama zaten benim videom dediğim ham olmuyor. Montaj yapıyorum, arkaya müzik ekliyorum, carçurt ekliyorum. Bir şeyler eklediğim için insanları da keyifli hale getirecektir, keyif alacaksınızdır diye umuyorum. Burada koyunlar var ama demirim olsaydı makasla kesecektim ama koyun öldüresim yok ya. Yemeğimiz var. E, köyden yatak alabilirdik. Köyden yatak alabilirdik ama köy yok şu anda. Köyü ben kaybettim. Yön bilgim kötü. Güneş de batmak üzere. İnek arkadaşımız sağda gördüm şurada. Yavaş yavaş aşağı inelim. Şöyle gidelim. Galiba orada bir yerde köy olabilir ya. Hani şu oradan gelmiş gibi hatırlaman şeyi falan var. Karnım acıktı bu arada. Şuradan bir yemeğimizi alalım mı? Teşekkür ederim. F P S'im kaç? bin F P S'i görüyoruz. Allah'a şükür. Bugünleri de gördük valla. Zamanında Minecraft'ta elli altmış F P S'te, Survival'ları, e, Hunger Games'leri yüz F P S'lerde e, oynadığımı çok iyi hatırlıyorum. Çok yakın bir süreç çünkü. iki üç sene öncesine kadar kötü bir durumdaydı her şey. E, P C'sel anlamda. Şu an çok şükür yavaş yavaş toparlıyoruz. E, yavaş yavaş toparladık yani. E, aranızda varsa öyle düşük sisteme sahip olan arkadaşlar, e, merak etmeyin. Bir şekilde e, bu sistemleri güçlendiriyorsunuz, toparlıyorsunuz. E, düzeltiyorsunuz arkadaşlar. Hiç endişe etmeyin. E, bu işler e, böyle olur. Zamanla olur. E, bir anda da olmasa da zamanla olur. Zengin bir ailenin çocuğuysanız hemen gerçek alabilirsiniz ama zengin bir ailenin çocuğu değilseniz çalışırsınız. Bir yerden para gelir, sürpriz olur, bayram harçlığı gelir. Bir yerden para gelir. Endişelenmeyin yani. Köyü bulduk bu arada. E, her şey zamanla olacaktır. Çünkü biliyorum ben çok e, şey yapıyordum. Çok düşünüyordum. Hani P C'm yok. Aa, Creeper. P C'm yok, M C'm yok, of P C istiyorum vesaire vesaire ama e, benim gibi isteyenler de var. Benim gibi P C derdine düşenler de var. Benim gibi e, bilgisayarı iyi olmasını isteyenler de var. Bundan kaynaklı hani benim için de bir destek cümlesi olsun arkadaşlar. Her şey e, olacağına varır ve oluyor da, haberiniz olsun. Şurası demirci galiba. Bak, buraya hiç girmemişiz. Ha, girmişiz. Burayı toplamışız. Okey.
Bir e, merhaba Dreama. Dreama. Ee, bir üzüm tamam. otuz çürük et falan tamam. Çürük etimiz yok otuz iki tane bu arada. Oo, sen ne kadar güzel bir şeysin ya. Tamam sen takıl. İsmin yok değil mi senin? Tamam. Şuradan bir, ben yatağa yatabilir miyim? Teşekkür ederim. Ben yatayım sağ olun ya. Bu gecelik ben yatayım. Misafiriz sonuçta yani. Siz yer yatağında yatarsınız. Ne olacak? Nasıl bakıyor bana bak. Tamam kalktım. Benden sonra hemen yatıp kalk diyor bir de o. Şimdi benim yatağa ihtiyacım var. Uygun bir yerde sizden yatak çalsam sorun olur mu acaba? Üst katta falan yatak var mı? Yok. Burada yatak olmuyor galiba. Peki sağ tarafta yatak var mı acaba? Şuradan bir tane yatak alsak. Sonra ben burayı mühürlesem falan böyle. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Buraya girmeseniz siz. E, hatta sizin için şöyle bir şey yapsam. Sizi düşündüğüm için sadece. E, şimdi şöyle bir şey yapalım bak. Şimdi burası böyle ya. Burası, ben bu üç yeri alayım. Ben bu üç yeri alayım. Size şöyle bir şey yapayım, tamam mı? Bu güzel bir yapı olsun. Şöyle. Tamam mı? Tak tak. Tak tak tak. Şimdi burası güzel oldu, tamam mı arkası? Sonrasında ise burayı şöyle kapatayım. Burası artık yok, anladın mı? Böyle bir yer yok artık. E, buraya girmezsiniz. Çünkü niye yatak yok? Yatak olmadığı için de buraya girme ihtiyacınız yok. Ama size şöyle bir güzellik yapacağım. Tam olarak buraya, pardon, böyle olmadı. Tam olarak buraya, Allah kahretsin. Tam olarak buraya, tamam mı? Bir de buraya güzel bir oturak yapayım, olur mu? Hatta, hatta ve hatta buranın arkasında tak diye bir oturak daha yapayım. Hatta sizin için bitmedi. Kampanyamız bitmedi canım. Bitti mi sandın? Bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Şöyle bir tane sandalye yapalım buraya. Buradan gidip böyle, oh my god. İşte buradan gidip böyle oturarak şöylesine. <laughs> İyi, bu arada karakterim nasıl arkadaşlar? Adventure Time'dan Finn'in kostümüne giydim ve çok yakıştı. Normalde artık bunu kullanacağım muhtemelen. Pelerine falan aşırı yakıştı. E, videosunu çekmiştim pelerini, hatırlıyorsunuzdur. Her neyse ben şuraya gideceğim. E, e, dikkat edin kendinize. Sen kimsin bakayım? Rosette, Willy, Marisol ve orada da işte Dreama, Milima falan filan. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada kapıları kapatmayı unutmayın. Zaten e, siz şey yaparsınız. E, ben gideyim artık. Burada olan bir hasat var mı acaba çalabileceğim? Hayır, hiçbiri olmamış. Pekala ben gidiyorum. Aa, sen Colette. yirmi altı patatese zümrüt veriyormuşsun. Pancar zümrüt veriyormuşsun. Teşekkür ederim. Ben ihtiyacım yok. Ben karşıya doğru gideceğim. Eşyalarımı alacağım. Bu arada çok konuşuyorsam arkadaşlar, evet konuşuyorum. Bu kadar, evet. Konuşuyorum. Çünkü sürekli konuşasım geliyor abi. Alışmışım artık. Yani böyle videolar çekince sürekli konuşasım geliyor. Ya benim için değil. Ben videoları ya video çekmedikçe, konuşmadıkça konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Yani bir alışkanlık bu. Ee, bir bu bir huy gibi bir şey, hobi gibi bir şey ya. Hani sürekli yapmayınca unutuyorsun. Nasıl gitar çalmadan unutursun. Ee, tabii ki kas hafızası kalır ama e, yani paslanırsın ya. Manyetit ne lan?
Manyetit diye bir şey gelmiş Minecraft'ta. Tamam. Tamam. Obsidyenler. Tamam. Kırılmazlık bir pantolonumuz var artık. Burada obsidyenler var. Ee, manyetit ne işe yarıyor acaba? Koysak ya buraya. Umarım kırabiliyorumdur. Manyetiği kırabiliyoruz taş kazmayla. Harika. Magma blokları var. Lavlar var. Burada altın blok var. Altın... Oh my god. Altın blok kırabiliyor muyum acaba taş kazmayla hocam? Öyle bir şey mümkün müydü? Yoksa na mümkün mü? Nasıl oluyor hocam o? Şöyle şunlarla çıkalım şuraya. Bak, kırıyorum yavaş yavaş. Umarım lava düşmezsin. Düşeceğini zannetmiyorum. Ha direkt tamam hocam. Eyvallah tamam. Gelmiyormuş. Gelmiyor tamam arkadaşlar. on üç yıldır Minecraft oynuyor olabilirim ama kolay kolay e, altın bloğunu kırmıyorum. Normalde demir blok şey demir kazma almış oluyordum bunları kırarken. Bu yüzden unutmuşum işte. Lütfen bana e, sövmeyin. Pekala. Süremiz zaten oldukça geçti bu arada. Shader falan kullanmamı ister misiniz? Bunları da yoruma yazarsanız çok iyi olur. Ee, güzel bir yerdeyiz. Evi nereye yapmalıyız? Haritayı az çok gezdim. Şurada köy var. Cherry blossom ağaçları burada. Burada şey var işte deniz kenarı diyebiliriz. Şurada bir yer daha var. Evi nereye yapayım arkadaşlar? İkinci bölümde madene inelim. Ee, umarım ikinci bölümü atarım. Ee, sizce nereye yapmalıyım? Nerede ev yapmalıyım? Ee, nasıl bir yer yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Madene mi inmeliyiz? Önce ev mi yapmalıyız? Gibi gibi şeyleri de yazabilirsiniz yorumlara. Şimdilik ben şurada videoyu bitireyim arkadaşlar. Ondan sonra montaja geçeyim. Ee, bu da nasıl bir video oldu? Geri dönüş videosu gibi bir şey oldu yani. Buradayız inşallah. Daha da güzel videoları çekmesini, daha da buradayız inşallah. Daha da güzel videoların çekilmesini, gelmesini istiyorum kanala. Umarım tekrardan aktif bir şekilde içerik üretmeye başlayacağız. Oğlum hava sesiymiş. Ben de diyorum maden sesi falan mı geliyor? Bak buralar esintiliymiş hocam. Rüzgar esiyormuş. <laughs> Arı da bal topluyor. Merhaba arı. Kolay gelsin. Tatlı şey. Kırdım ama hala topluyor. Aa, oy seni yerim. Seni yerim. Bu benimle geliyor mu artık? Öyle bir şey var mıydı? Yok, ben bir elimde tutarsam evet geliyor. Bir elimden çıkartırsam gelmiyor. Tamam, aynı şey gibi. E, tavuklar gibi. Şurada küçük bir at var. Küçük atın adı neydi? Buzağı değildi. Eşeklerin adı o. Eşek, inek gibi şeylerin adı herhalde. Bu arada kar biyom falan orada dağ mı var lan? Dağın, aa, dağın arasında maden var galiba bak şurada. Evet, ilginç, ilginç. Her neyse bu dağın o zaman altında videoyu bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizlerle yeni bir videoda görüşmek üzere e, diyorum efendim. Umarım yine yine güzel günlerde ve G S M operatörlerinin çökmediği bir zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Adios amigos.